Aferin kız sana. Nasıl bildin onun sarı olduğunu sen? Vallahi beklemiyordum Nilhan. Tut şurayı. Şurayı tut. Ben sarıyla ördek çizeceğim sana, dur. Sen şurayı tut. Defter kapanmasın. Hı hı. Bak bak bak. Gagasını turuncu yapsaydık. Hoppa. Evet, şu an saat altı ve Nilhan'ın karnını doyuracağım. Kendi yaptığım yoğurt. Bir de dünkü çorbamız var. Bir de şöyle dün ona tavuk ayırmıştım. Nilhan uyuduğu için anca bu saate kaldı. Şu anda bir de kendimize şöyle et kavuruyorum. Yalnız bunun altını kısmam lazım. Sarıyı göster. Sarı nerede? Sarı. Al bakalım. Aç. Aç. Güzel mi? Mis ya. Aferin.
Ne onlar? Bak, kivi, muz, karpuz, çilek, mandalina, avokado, hurma, greyfurt, ananas. Hani ananas? Evet. Bu ne? Muz. Muzu göster. Aferin sana. Çok güzel anneciğim. Hadi al bakalım. Aç ağzını. Aferin. Televizyonumuz açık kalmış anneciğim. Aferin. Geliyor, geliyor, geliyor. Aç ağzını. Aferin sana. Ama gezerek yemek yenmez. Ama gezerek yemek yenmez. Geliyor. Aferin. Kalkma ayağa, kalkma. Evet, Nilhan'la bir günümü istemiştiniz. Nilhan'la bir günümü çekmeye <laughs> fırsatım olmadı. Çünkü Nilhan'la her günümüz dolu dolu geçiyor. Şu an kalemi almaya çalışıyor galiba. Orada kalem düşmüş. Al anneciğim. Sıkışmış mı? Şimdi alabilirsin galiba. Çıkmadı mı? Dur ben alayım. Ay, sıkıştırdım kız bunu buraya. Ay. Allah. Al, ay çıkarttık. Al bakalım. Şimdi Nilhan'a ben e, pilav yedirdim. Yoğurdu da ısınıyor. Aa, balkona çıkamazsın anneciğim. Nilhan'ın genellikle vaktini geçirdiği yer şuradaki çekmeceler. Tamam git hadi. Tamam git. Bir de böyle e, istediği yapılmayınca ağlama huyumuz var maalesef.
Baba, baba.
Sana bay bay.
<laughs> Şimdi şöyle söyleyeyim. Giriş katta oturduğumuz için karşıda müstakil bir ev var. Orada köpek var. Orada kedi de besliyorlar. Çöpe de kediler geliyor. Bazen bizim bahçemize de geliyor. Hatta geçen evimize girmişti. Öyle olunca da Nilhan e, kedileri falan görmeyi de seviyor. Mutlu oluyor onları görünce. Bir de işte Nilhan'ın yeri burası. Bu şekilde Nilhan günlük vaktini geçiriyor. Evet. <laughs> Arada televizyon saati var. Televizyon saati bazen kaçabiliyor. Hep onun istediği şeyleri izliyoruz. Genellikle bana izletmiyor. Başka bir şey ben de bazen kapatıyorum. Yani genellikle dediğim gibi balkon ve banyoda vakit geçiriyor. Gel bakalım Nilhan. Soğuk anneciğim. Balkon hala buz gibi. Güneşin olduğuna bakmayın. Dün çok güzeldi. Hava bahar havası gibiydi ama bugün öyle değil. Arkadaşlar şimdi e, Nilhan'a yaptıklarımızı size anlatayım. Boya kalemi almıştım. Şöyle kuru boya. Sağ olsun her yere çiziyor. Duvarda dahil. Allah'tan duvar kağıtları kolay çıkıyor. Temizliyoruz. Sonra şöyle bir kitabımız var. Nilhan bu kitabını çok seviyor.
Anne.
Anneciğim hadi hayvanlara bakalım. Hayvanlara bakalım. Hangi hayvanı sen seviyorsun? İnek ne diyordu? İnek ne diyor anneciğim? Kedi ne diyor? Kedi. Ne diyor kedi? Ne diyor? Kedi ne diyor anneciğim? Söyle bakayım. Kedi nerede? Burada da kedimiz yok. Köpek hangisi anneciğim? Köpeği göster. Bu mu köpek? Hadi sen göster köpeği. Köpek ne diyor? Köpek ne diyor anneciğim? Hadi çizelim mi? Hadi köpeği boyayalım. Uçlarını kırmış bu arada. Evet, köpeğe boyadım. Köpek ne diyor anneciğim? Köpeğin ne dediğini söyler misin bana? Söylemeyecek misin? Peki. Oo, Nilhan bunlarla oynamayı çok seviyor. Hadi sarıyı göster bana. Sarı hangisi? Sarı. Dün diyorum ki Nilhan sarı kalemi getir, ördek çizelim diyorum. Hemen sarı <laughs> kalemi koşup getiriyor bana. Evet. Sarı hangisi? Bu arada arkadaşlar ben e, televizyonun çok fazla izlenmedikten sonra zararlı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü e, mesela çocuk şarkılarında sayı saymayı falan öğretiyorlar. Orada mesela Nilhan bir, iki, üç diye sayabiliyor. Hadi söyle anneciğim. bir, iki, üç.
Lay lay lay. Baloncu amca, kaç balonun var? Beraber sayalım. Yaşasın. Hadi say. Bir, iki, üç. İki, üç. Söyle sen de, söylüyordun ama. Kamera karşısında böyle çocuklar zaten her zaman annelerini yalancı çıkartır. Hadi söyle. Beraber sayalım. Yaşasın. Bir, iki, üç. Ha, oradan açayım mı? Ha, çok biliyorsun. <laughs> Yani arkadaşlar günlük yemek rutinimizi de hemen size anlatayım. Günlük sabah on bir gibi kahvaltı yapıyoruz biz. Kahvaltı öğünü Nilhan'ın çok sevdiği söylenemez. Çok yararlı şeyler yediği de söylenemez. Zaten hep anlatıyorum videolarımda. İşte yumurta yemeyen bir çocuk. Ama ben altı ay kahvaltısı gibi cici bebe, süt, yumurta, peynir, tereyağı, işte pekmez, bunları karıştırıp Nilhan'a yedirebiliyorum. Onun dışında e, dediğim gibi çok fazla kahvaltı yaptığı söylemez. Bazen reçelli ekmek yemeyi seviyor. Aa, bazen onu ağzına sokmuyoruz. Bazen peynir yiyor, kaşar peynir yiyor. Bazen onları da ağzına sokamıyoruz. Yani damak zevkini bilmiyorum. Patates kızartmasını seviyor. Hiç yararlı değil ama yiyor yani. Ondan sonra e, Nutella yemeyi <laughs> seviyor. O da hiç yararlı değil. Zaten hani onlardan da sınırlı miktarda veriyorum. Kahvaltı öğünümüz vasat, öyle diyeyim. Sonrasında öğlen iki gibi falan uyuyor. Bu iki gibi uyuduğu zaman da mesela bugün on iki buçukta uyudu. Çünkü sabahın sekizinde kalkmış. iki gibi uyurken ben ona süt veriyorum. İnek sütü bildiğiniz. Nilhan e, altıncı aydan sonra, yani ek gıdaya geçtikten sonra e, memeyi bıraktı, öyle söyleyeyim. Emmeyi bıraktı. Öyle olunca da e, maalesef e, hep mama emdi. Zaten e, anne sütü alırken de genellikle hep mama yiyen bir bebekti. E, süt veriyorum şu an. İnek sütü bir yaşından sonra inek sütü vermeye başladım. Onun içine bazen cici bebe koyuyorum. Bazen pekmez koyuyorum. Bazen tamamen sade bir şekilde sütü veriyorum. Öğlen rutinimiz de bu şekilde. Sonrasında uykudan uyanınca mutlaka bir çorba çeşidi yapmış oluyorum. Ya bir önceki günden artmış oluyor ya da taze taze yapmış oluyorum. E, yaptığım çorbalar da mercimek çorbası, yoğurt çorbası ve e, tarhana çorbası. Nilhan en çok tarhana çorbası ve yoğurt çorbasını seviyor. Yoğurdu da çok seviyor. Eğer yanında yoğurt varsa yoğurt veriyorum. Yoğurdu da genellikle zaten söylüyorum videolarımda, kendim mayalamaya çalışıyorum. Ha, her zaman e, mayalanmış yoğurt veriyor muyum? Hayır. Bazen yetişemediğim zaman ya da süt almadığımız zaman hazır yoğurt veriyorum. Çok sağlıklı olmadığını da biliyorum yani. Ama yapacak bir şey yok. En azından hani ağzına işte abur cubur girmesindense hmm, Gene de yoğurt girmesi daha iyidir diye düşünüyorum. Hiçbir zaman işte Danone'dir, ne bileyim meyveli yoğurttur ya da kavanozdaki meyve pürelerinden Nilhan'a vermedim. Hemen anlatmaya devam edeyim. Ee, başka akşam yemeğinde biz ne yersek onu yiyor. Yani bizim menümüzde ne varsa Nilhan da ondan atıştırıyor. Sevmediği çok fazla yemek e, var mı? Yok. Hepsinden ye- yiyor yani. O konuda sıkıntımız yok. Ee, başka başka başka. Akşam e, uykularımız biraz sıkıntılı. Onun sebebi de Nilhan babasına çok düşkün bir e, bebek. Yani babası olduğu zaman <laughs> of hareketlere. Babası olduğu zaman biraz şımarıyor. Ben, benim sözümü daha çok dinliyor. İşte babası uyutsun, babası yedirsin. Öyle şeylere giriyor. Bu arada yüzün leş gibi pis olmuşsun. <laughs> Dur. Yani dediğim gibi babası ne verirse akşam yemeğinde de yiyor. Ama uyutma olayında mesela dokuz gibi uyutmaya çalışıyorum. En geç on bir oluyor. Bazen e, sıkıntılı zamanları oluyor. O da diş çıkarmaya falan bağlıyorum. O zaman da işte bir gibi bire kalabiliyor. Bu arada dondum Nilhan. Sonra Nilhan'ın oyun yerleri genellikle koltuk tepeleri. Böyle <laughs> Nilhan hep şımarıyor.
Mama, mama, mama.
Mama, mama. Bu arada Nilhan e, üç beş kelime söyleyebiliyor. Daha önce daha çok söylüyordu. Ama şu an böyle e, nasıl diyeyim size, kelimeleri kısıtladı. Mesela önceden su diyordu. İşte şey, şimdi sürekli anne baba diyor. Ama canı isterse istediğini söyleyebiliyor. Ver diyor, gel diyor, bay bay diyor. <laughs> Biraz da şımarık bu kız. Biraz değil, çok şımarık bir kız.
Anne.
Efendim? Ay, benim kızım çok tatlı. <laughs> Bir dakika. Ah, çok tok. <laughs> Sonrasında e, gece erken de uyusa, geç de uyusa e, hangi saatte kalktığı belli olmuyor. Bazen sabahın sekizinde kalkabiliyor. Eğer o gün çok önemli bir <laughs> işimiz varsa e, ve Nilhan uyuması gerekiyorsa erkenden kalkar. Ama e, hiçbirimizin işi yoksa, hani saat sekizde de uyansa, yedide de uyansa, atıyorum altıda da uyansa, e, bizi zorlayacak bir durum yoksa o zaman da on bire kadar uyur. Bir yere gidilecekse sabah erkenden mis gibi uyur, zorla uyandırırım. En sevmediğim şey de Nilhan'ı zorla uyandırmak. Çünkü uyuyan çocuğu niye uyandıralım yani? E, çoraplarını kesinlikle ayağında tutmuyor. E, hiçbir şekilde çorap giydiremiyorum. Yerler Allah'tan yerden ısıtma olduğu için çok soğuk değil. Ama balkona çıktığını söyledim size. Balkona çıktığı zaman sıkıntı. Ee, hiçbir şekilde ne babası ne de ben e, çoraplarını giydiremiyoruz. O yüzden genellikle e, çoraplı tulum almaya, tulum demeyeyim, pantolon almaya çalışıyorum.
Ee, giyinme bir sıkıntı. Soyunması bir sıkıntı. Altını değiştirmek bazen çok zor oluyor. Ee, Nilhan'ın teni çok hassas bir ten. Biraz bana benzemiş o konuda. Benim tenim de çok hassas. O yüzden e, hiçbir bez bize yaramadı. İşte her bezi denedim. Her bezi denedim ama en iyi Prima şey geldi. Yani nasıl diyeyim? Pişiğini azalttı. Bazen onda bile pişik olabiliyor. Geçen hafta kayınvalidemdeyken işte görümceme gitmiştim biliyorsunuz. Orada mesela çok kötü oldu. Su toplayıp toplayıp patladı. Yaralar açıldı. Yıkamayı, yani genellikle ıslak mendille sev-, silmeyi sevmiyorum. E, genellikle yıkıyorum e, kakasını yaptığında. Ona rağmen zaten pişik olduğu zaman kesinlikle su değdirtmiyor. O da ayrı bir mevzu. Islak mendiller de daha çok işte o yaraları açıyor diyeyim. Öyle olduğu zaman da e, anneciğim gelir misin? Dondum bu arada. Balkon o kadar soğuk ki. Balkonun kapısı açık şu an. Buradan havalanıyoruz bu arada Nilhan sayesinde. Balkon kapısını kapattım. Tekrar geldim. Bu arada tripodum diyorum ya biraz sıkıntılı, kırık. O yüzden böyle sizi sallaya sallaya konuşuyorum. Pek hoşlandığım şeyler değil. Ee, Nilhan bebekken su içmeyi seven bir bebek değildi. Daha yeni yeni su içmeye başladı. Bir biberon suyun yarısını içer, yarısını da döker. En büyük eğlencesi bu. Allah'tan banyo yapmayı seven bir çocuk. Ee, bize doktorumuz göbeği düşmeden de yıkayabileceğimizi söylemişti. Yani hastaneden çıktığımız zaman eve getirip hemen Nilhan'ı <laughs> yıkamıştık. Bu konuda e, iyi mi yaptık, kötü mü yaptık bilmiyorum. Çünkü e, bununla ilgili çok fazla şey var. Hani göbek e, iltihap yapmasın diye genellikle. Dur anneciğim. Bakın gene suyla oynama <laughs> şeyimiz. Sürekli suyla oynuyoruz. E, doktor gün aşırı yıkayabileceğimizi söylemişti. Nilhan o günden beri hasta olmadığı sürece, yani çok fazla hasta olan bir bebek değil zaten ama böyle hafif e, burnu akıyormuşumsu gibi olunca o zaman banyo günlerimiz biraz e, uzuyor. iki üç günde bir yaptırıyorum. Ama onun dışında bir gün yıkayıp bir gün yıkamıyorum. Hatta bir ara uyku pro- problemimiz vardı. altı aylıktı, hiç unutmuyorum. Artık çözümü e, son çare olarak sürekli Nilhan'a her akşam yatmadan önce banyo yaptırmakta bulmuştum. Öyle olunca da dediğim gibi Nilhan daha rahat uykuya geçiyordu. O evin bu arada hiç ısınmamıştı. Nilhan üç aylıkken taşınmıştık. Ee, altı ay mı oturduk orada? altı ay bile değil belki de. Çok kısa bir süre oturduk. Ev ısınmıyordu. O evde e, Nilhan'a banyo yaptırmak bana ölüm gibi geliyordu. Isıtıcıyı tak, banyoyu ısıt. Ondan sonra banyo ısındıktan sonra yapma anneciğim.
Beni de ıslatıyor bu arada. Banyo ısındıktan sonra hadi odayı ısıt, ısıtıcıyı taşı, Nilhan'ı yıka falan filan derken bayağı e, zorluyordu, öyle söyleyeyim size. Ama o zaman bile kışın, hani kışın banyo yaptırılmaz falan diye düşünmeyin. E, bebeğin her zaman bence yıkanması en güzeli. Hani derler ya işte yıkandıkça büyür, yemek yedikçe büyür, uyudukça büyür diye. Ben bu konuya katılıyorum. Yani dediğim gibi sürekli ah ah. Ne yaptın anneciğim? Bardağımı getirir misin? Kırıldı mı acaba? Bardağımı getirir misin bana?
Anne.
Bardağımı getirir misin? Ne yaptın öyle?
Anne.
Ee, yani dediğim gibi banyoya işinde de sıkıntımız yok. İşte bir banyoya girerken soyma muhabbetinde sıkıntımız oluyor. Bir de banyodan çıktıktan sonra çıkmak istemiyor. Ee, bir on dakika falan rahat ağlıyor çıkmayacağım diye. Bazen kendi isteğiyle de çıkıyor. Ee, genellikle ya ben yıkıyorum ya Hakan yıkıyor. Ben biraz ılık suyla yıkanmayı severim. Sıcak suya tahammülüm yok. Hakan da sıcak suyla yıkıyor Nilhan'ı. E biz böyle su ısıtmıyoruz artık belli bir süre, belli bir süre dediğim yani altı aylık olasıya kadar falan suyunu ısıttım. Yo, öyle demeyeyim. Ne zaman kendi başıma kaldım su ısıtma işini bırakmıştım. Yani duştan bildiğiniz akan suyla yıkıyorum. Öyle yıkanmasını sakıncalı bulan insanlar da var. Ama herkese e, yani herkese ne uygun geliyorsa öyle yapılmalı diye düşünüyorum. Yani bizim Nilhan'la günlerimiz bu şekilde geçiyor. Mesela dün akşam banyosunu yaptı. E, kendi kendine uyumuş. Arkasından ben, ben yıkamıştım, banyoya girdim. Mamasını vermiş Hakan, uyumuş. Ondan sonra gece dört gibi uyandı. Tekrar bir ım, mama verdik. Tekrar uyudu. Bu arada devam sütünü, yani mamasını günde bir ya da iki kere veriyorum artık. O da gece yatarken ya da bir yere gittiysek süt, süt ısıtma durumunun olmadığı yerlerde mamayı o şekilde veriyorum. Mama olarak da Esama'nın mamasını kullanıyoruz. İlk başlarda Hipp'i kullanmıştık. Hip hem e, fiyat olarak çok pahalıydı ve Nilhan kusan bir bebekti. Su kusmaya başlamıştı. E, su kustuğu zaman ben çok korkmuştum. Sürekli böyle ağzından su fışkırtıyordu. E, sonra e, bir bebek, nasıl diyeyim size, hamilelerin ya da bebek işte bebeği olanların olduğu bir platform vardı, uygulama. Oraya girdiğim zaman Hip mama kullananlar diye yazmıştım ve bebeklerinin su kustuklarını söylüyorlardı. Ben Hip'i ondan sonra değiştirmeye karar verdim. Esama'ya geçtik. Ee, Allah var, Hip de Esama'da hiçbir şekilde e, kabız yapmadı. Küçüklüğünden itibaren konuşuyorum.
Ama şöyle bir şey oldu. Hip, hani dedim ki mama mamadır ya. Hani gidelim Bebelac neyimize <laughs> yani onu gidip alalım. Daha uygun fiyatlı diye. Bebelac almıştık ve e, çocuk dört gün kakasını yapamamıştı. Başımıza bela almıştı. O mamayı o şekilde bir daha evimize sokmadık. Yani dediğim gibi Esama ve Hip bize iyi geldi. Mesela Evolve'yi da çok övüyorlar. Sonra size devam edeyim. Nilhan'ı anlatıyorum sürekli. Nilhan'ın şöyle her bebeğin olduğu gibi oyunları var. Bu oyunlarla çok fazla oynamıyor. Eskiden daha iyi <laughs> yapıyordu, şimdi inatlaşıyor. Mesela şu şekli buraya sokmaya çalışıyor. Girmeyince de sinirleniyor. Yapabilecek misin? Nerenin o? Evet, yuvarlayabilir. <laughs> Evet, girdi. Biraz bu konular inat işi. Ben de çok zorlamıyorum. Ama ne anlatırsam onu yapmaya çalışıyor. Bu nereye anneciğim? Bunun bir yeri var mı? Onun bir yeri yok değil mi? Ama yıldız var burada. Yıldızı koy. Ora mı yıldız? Aferin bu kıza. Ha, ben mi koyayım? Neden sen koymuyorsun? Koydum ben.
Da.
Bunun yeri yok ki. Bunu koyamayız. Burada yeri yok. <laughs> Anneciğim bunun yeri yok. Nereye koyayım? Tamam, böyle koyalım. İçine girmez. Anlattığım olay bu arkadaşlar. Dediğim gibi bu bir yere girmek zorundaymış gibi hissediyor. Ama bunun yerinin burada olmadığını kabullenmek istemiyor. Öyle bir inat durumumuz var.
Da da.
Anneciğim bunu buraya takamayız. Çünkü bunun yeri yok bak. Bu üçgen şekli, gördün mü? Bu ay. <laughs>
Da da.
Mesela şöyle bir şey de var. Ee, Nilhan oyun oynamayı da çok sevmiyor. Ee, oyun oynamak derken dans etmek anlamında. <laughs> Mesela ceviz adamı falan çok güzel oynuyor. Hareketlerini yapıyor ama ben baktığım zaman utanıyor. Bence utanmak genlerle gelen bir şey diye düşünüyorum. Öğrenilmiş bir şey değil. Ben oynadığım zaman da bana bakamıyor falan <laughs> böyle. Öyle bir durum var yani. Ee, kendi kendine oynarken şöyle hafiften izleyince gene oynamayı bırakıyor. Öyle dans etme işini pek beceremiyor diyebilirim. Demek ki bu da insanın içinden gelen bir şey. Şu bardak kırılmadan bunu da yerine götüreyim. Nilhan'la genellikle böyle e, dediğim gibi eğer çekebilirsem size işte yatma rutinlerimiz, kalkma rutinlerimiz, bunları da göstermek istiyorum. E, şimdi Nilhan gene bakın iş başında. Her yerimiz ıslak. Üstünü ıslatır. Günde beş altı kere kıyafet değiştirme oluyor. Geçen gün çok şaşırdım. E, iki gün üst üste aynı kıyafeti giydi. Yapma anneciğim.
Yapma. Islatma üstünü. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Saat şu an bir buçuk. Ben bütün işlerimi bitirdim. Ee, Nilhan bugün dokuz buçuk gibi uyudu. on iki gibi tekrardan mama verdim. Uykusunu devam ettirdim. Bu arada makyajım falan da dağılmış. Şimdi videoyu düzenliyordum. Baktım sonunu çekmemişim. Dedim zaten uzun bir video olmuş. Hani bari sonunu getireyim. Ee, Nilhan'la günlerimiz anlattığım gibi geçiyor. Dışarı çıkmayı çok seviyor. O yüzden babasıyla vakit geçirmeyi seviyor. Çünkü babası onu sürekli dışarı çıkarıyor. Dışarıda çok uysal bir çocuk oluyor. Ama evde o kadar uysal değil. Babasının arkasından çok ağlıyor. Şimdi onu alıştırmaya çalışıyoruz. İşte baban işe gitti. Baban gelecek, şu bu gibi, işte bize para kazanacak. Bunu yapıyoruz. Nilhan'la tek sıkıntımız uyku rutini. Uyku rutinini bir türlü, yani uyku saatlerimiz var. Onda sıkıntı yok. Ama Nilhan ayakta sallamak e, çok zor diyeyim size. Kendini atabiliyor. Bazen beli kırılacak, boynu kırılacak diye çok korkuyorum. Hani bunun için e, fikirleriniz varsa, önerileriniz diyeyim daha doğrusu. Yani e, dinlemediğim uzman kalmadı bu konuda. E, bu arada emziğini bıraktırmaya çalışıyorum. Geceleri değil de en azından gündüzleri, zaten videolarda görüyorsunuzdur, sürekli ağzında emzik. Artık alışkanlık haline geldi. Önceden dişlerini kaşıdığı için izin veriyordum. Hani başka bir şey sokmasın, emziğiyle kaşısın diye. Ama artık abarttı. Mesela emzik ağzında sürekli bir şey, bir şeyler söylemeye çalışıyor. Belki dedim konuşması da gecikir emzik yüzünden. Öyle düşünüyorum. Yani belki de öyle bir şey yoktur ama ağzında sürekli tıpa gibi orada duruyor. Onu çıkarttırdım. Yani gündüzleri saklıyorum emzikleri. Hiçbir şekilde ememiyor. Akşam yatacağı zaman ya da uyuyacağı zaman ağzına emziğini veriyorum. Ee, sallayarak uyutmak istemiyorum. Dediğim gibi birçok uzman dinledim. Uzmanların genellikle dedikleri işte yok ya beşiğinde bırakın, yanına gidin, işte yatma rutinini bilsin. Hepsini yapıyorum ama çocuk uyumadıktan sonra yani Nilhan'ın kendi kendine uyuduğu bir buçuk senede bir elin parmaklarını geçmez. Öyle bir sıkıntısı var <laughs> yani. Eğer önerileriniz varsa bu zamandan sonra artık ne yaparım? Hani ayakta sallamak artık zorlaşmaya başladı. Çünkü çocuk ağırlaştı. Bir ara kolumda sallıyordum. Yani kolda, kucakta da taşınacak gibi değil artık. Ee, bu konuda önerilerinizi bekliyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.